Ne istersem olmadı bugüne kadar. Biliyorum gidecek, kalmayacaksın. Hiç yüzüme gülmedi nedense kader. Anladım ki bana yar olmayacaksın. Ben akıntıya kürek çekmişim meğer. Tabii ki geleceksin sevdiysen eğer. Seninle sohbet bile bir ömre değer. Ama sen bunları hiç bilmeyeceksin. Beni sakın düşünme. Bazen an yeter, alışırım zamanla. Üzüntüm biter. Böyle bir hayat bana inan ölmekten beter. Çünkü benim kaderim olmayacaksın. Hiç sana kırılmadım. İnan bak buna. Çok güzel hayaller yaşattın bana. Şimdi gitmek yakışır. Elveda sana. Beni artık bir daha görmeyeceksin.